Pumba amca, Timon amca, ne olur.
Çalışmak tehlike kesinlikle olmaz. Her zamanki sıfır sorun felsefemizi unuttun mu yoksa? Hiçbir şeyi takmayız biz.
Hakuna Matata olmadığının farkındayım Timon amca. Ama Zuka Zama.
Zuka Zama mı?
Hiç sorma.
Zuka Zama da ne demek?
Zuka Zama ne mi? Zuka Zama ne mi? Sana Zukazama'yı anlatayım ben.
Sana sorma demedim mi?
Yaşam heyecan dolu. Büyük macera herkes için. Sanki heyecanlı bir parti. Dökülen saçılanları boş ver. Zıpla zıpla. Dal içine. Haydi git. Ağaçların arasında arılar gibi uç. Budur yaşama dair özlü sözüm. Karmaşadan zevk almaya başla. Zorlukla karşılaşırsan dal içine, heyecanlanma. Zıpla zıpla, dal içine. Haydi git. Ağaçların arasında arılar gibi uç. Zıpla zıpla, dal içine. Haydi git. Ve de ağaçların arasında arılar gibi uç. Zukka zamma zom zom zom.
Ha, Zuka Muka işte.
Hiçbir yere ayrılmayın. En son videolar ve daha fazlasını ilk izleyen siz olmak ister misiniz? Öyleyse abone olmak için hemen Disney Channel logosuna tıklayın. Ya da diğer muhteşem diziler için sol veya sağdaki kutuya. YouTube'da Disney Channel'ı izlediğiniz için teşekkür ederiz.